Bir dakika. Dur şöyle bir. E, bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba vardı ondan.
Ne?
Hüsnü bombayı görünce düzeldi. <laughs>
Köre bir sadaka, köre bir sadaka. Allah rızası için köre bir sadaka.
Hamza, bizim topal Hüsnü var ya, sakat değilmiş.
He. Vay sahtekar vay.
Elimdeki bombayı görünce sopaları atıp kaçtı.
Sende bomba mı var?
Hem de saatli. Saatin yoksa sana vereyim, al.
He, sahiden bomba.